Merhaba arkadaşlar. Bugünkü programımızda C H P'de nelerin olduğunu anlatmaya çalışacağız. Ve bu anlatacaklarımız da Türkiye'de ilk defa açıklanıyor olacak. Çünkü şu ana kadar yapılan bütün açıklamaların hepsi iç kamuoyuna dönük olan açıklamalar. Yani ister iktidar cenahındaki açıklamalar olsun, isterseniz C H P kanadındaki açıklamalar olsun vesaire derken hepsi iç kamuoyu içerisinde gerçeğin üstünü bile bile, bakın buranın altını çiziyoruz, bile bile örttükleri açıklamalar, programlar, sohbetler, sözde tartışmalar vesaireyle yürüyüp gidiyor. Peki C H P'nin içerisinde yaşanan bu sorunların asıl sebebi ne? Bunun öğrenilmesi gerekiyor ki C H P'li seçmenler de neyin ne, nasıl gerçekleştiğini tam anlamıyla öğrenmiş ve içerideki olaylar anlatıldığı gibi değilmiş demesi lazım. O yüzden C H P'nin içerisinde neler olduğunu anlayabilmek için bizim daha önceki paylaşımlarımıza lütfen daha tekrar ve tekrar bakmanızda fayda var diyoruz. Neden? Çünkü özellikle süreci biz nereden alıyoruz? İmamoğlu'na yapılan darbe operasyonu. Çünkü bu darbeyi kim yaptı dedik biz? Dünyada ilk defa olarak Amerika ve Rusya beraber operasyon yaptılar. Türkiye'de darbe yaptılar dedik. Kimsenin ağzını bıçak açmadı. Yani şu anda sözde iktidara veya iktidarın seçmenlerine dönük olaraktan bir soru sorsanız, darbelere karşı mısınız değil misiniz diye sorsanız neredeyse hepsi evet darbelere karşıyız diyecekler. Ama bizatihi Amerika ve Rusya iktidar eliyle ana muhalefetteki en güçlü cumhurbaşkanı adayına darbe yaptılar ve kimsenin ağzını bıçak açmıyor arkadaşlar. Bu nasıl darbe karşıtlığıdır? Nasıl ülkeyi sevmektir, değil mi? Heh, peki Amerika neden gitti C H P'nin en güçlü cumhurbaşkanı adayı dediğimiz İmamoğlu'na darbe yaptı diyoruz? Çünkü İmamoğlu ve İmamoğlu'nun arkasında destekçi olan ekip Avrupa Birliği çizgisine kaydı. Avrupa Birliği çizgisine kaydıkları için Amerika bölgede, yani Türkiye'de ana muhalefet bile olsan, ana muhalefetin içerisindeki en güçlü adayların da Amerika destekçisi olmasını istiyor. Çünkü ancak böyle bir hem muhalefet hem iktidarla olabilecek olan süreç içerisinde asla ve asla ne olmaz? Amerikan karşıtlığı olmaz. O yüzden de dedi ki bir dakika olmaz, iktidar benim yanımda, benim koltuk altımda, emir erim gibi çalışıyor, ne dersem yapıyor, sorun yok ama ana muhalefet çıkıp da Avrupa Birliği'ni arkasına alır, Amerika'ya eleştirir, Amerika'ya ver yansın yaparsa hop dedi, burada dedi işler sarpa sarar. O zaman ne yapmamız lazım? C H P'ye de operasyon yapmamız lazım dediler ve C H P'ye de operasyon oldu. İşte tekrardan C H P'nin başına sözde kayyum gelmesin ben geleyim diyen Kemal'in, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun getirilmesiyle alakalı sürecin de arkasında yine Amerika var. Yahu Kemal Kılıçdaroğlu dediğimiz piyonun bile Yıllar ve yıllar öncesinden WikiLeaks belgelerinde ve Rand Corporation dediğimiz think tank kuruluşu, yani düşünce kuruluşundaki raporlarla sabit olduğu üzere Deniz Baykal'ın yerine Kemal Kılıçdaroğlu'nu getirelim dememişler miydi? Demişlerdi. O daha bizdenci dememişler miydi raporlarında? Demişlerdi. Bunu da aynen o dönemlerde yine C H P'nin içinde olan bir milletvekili Onur Öymen açıklamamış mıydı? Dönüp kayıtlara bakın. Onur Öymen Rand Corporation raporunda Kemal Kılıçdaroğlu'nun iki bin yedi yılında raporda adının geçtiğini söyledi mi, söylemedi mi? Daha henüz C H P'de Deniz Baykal koltukta. Kemal'in adı yok, kamuoyunda yok, parti içinde yok vesaire de yok. Ama raporda nasıl geçiyor değil mi? Heh, işte o yüzden Kemal tam bir Amerikancıdır. Ve bu sebepten dolayı da tekrardan Avrupa Birliği çizgisine kaymış olan C H P'yi Amerikan çizgisine kaydırmak için pasifize etmek adına sahaya çıkmaya çalışmaktadır. Veya işte Amerika onu tekrar sahaya itmektedir diyelim. Yoksa C H P'nin başındayken Kemal başarılı mıydı? Değildi. Ondan dolayı da tekrardan Amerika C H P'nin başına Kemal'i bu sebeple getirtmek istiyor. İç kamuoyundaki tartışmalarla veya sözde konu üzerinde anlatım yapan arkadaşları dinlerseniz olacak olanın ne ol-, ne olduğunu, neye hizmet ettiğini de ıskalamış olursunuz. O yüzden C H P'nin içerisindeki kavga Avrupa Birliği ile Amerika kavgasıdır. Bu iki dış gücün kavgası içeride C H P'yi yıpratmakta, C H P'yi bitirmekte ve aynı minvalde C H P seçmenini de kutuplaştırmaktadır. C H P içerisindeki seçmen bile kutuplaşır hale geliyor veya küskünler oluşmaya başlıyor. İşte C H P'li seçmenin de yapması gereken tutum ne? Gidecekler partilerine, diyecekler ki biz ne Avrupa Birliği'nin peşinde olan liderlerin ne Amerika'nın peşinde olan liderlerin peşinden gideriz. Biz sadece Türkiye'nin bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi egemenliğinde olabilecek olan bir liderin peşinden gideriz deyip bunların ikisine de, yani iki tarafa da tokat atması lazım. Hani genelde C H P bu gibi durumlar olduğunda iktidar seçmenine veya iktidara dönük olarak şu söylemde bulunur. Ne derdi? Sineyi millete dönün. O zaman ben de şimdi C H P'li seçmene söylüyorum. Diyorum ki partinizi kurtarmak için işte sineyi millet olan milletin partisine dönük hamle yapması lazım.
Ses çıkarması lazım. Seçmenin ses çıkarması lazım. Parti yönetimlerindeki olan kişilerin seni bugün Saraçhane'ye çağırıyorum, yarın Maltepe'ye çağırıyorum, öbür gün Silivri'ye çağırıyorum demesiyle bu işler olmaz. Tepeden emir almayacaksın sen. Yani C H P seçmeni okumuş, entelektüel, aydın, dünyayı okuyan, araştıran diyorsanız kendinize, o zaman birilerinin piyonu olan C H P'nin başındaki liderlerden emir almayacaksınız. Sizler partide söz sahibi olduğunuzu, yani asıl hani milletvekili diyorsunuz, ben milletim onlar vekil diyerek bazen küçümsüyorsunuz ya milletvekillerini. Heh, işte şimdi millet sensen çıkacaksın, diyeceksin ki bir dakika partide ne oluyor kardeşim diyeceksin. Ve bunu demediğiniz süre boyunca C H P'de bakın gözümüzün önünde ne oluyor? Böl, parçala, yönete kurban gitmiş oluyor. O yüzden bakın C H P'nin içindeki tartışmanın asıl sebebi neymiş? Avrupa Birliği ile Amerikan kavgasıymış. Var mı burada Türkiye menfaatine olan bir grup? Yok. O zaman işte seçmen C H P içerisinden Türkiye için çalışacak olan birilerini bulup onların desteklenmesi gerektiğini veya biz bunları destekliyoruz, siz çekilin demesi lazım. Seçmen hadi bakalım inin partiye, gidin genel merkeze, gidin il genel müdürlüklerinize, il genel başkanlıklarınıza. Hadi neredesiniz seçmenler? Yoksunuz. Siz de eleştirdiğiniz AK Parti seçmeni gibi siz onlara koyun diyorsunuz. Siz de C H P'nin hem Amerikan yanlısı liderlerinin hem Avrupa Birliği yanlısı liderlerinin koyunusunuz. Sizler de partinize sahip çıkmıyorsunuz. O zaman çıkıp da iktidarı eleştirmeye, iktidarı Amerikancı bir kisveyle veya emperyalistlerin piyonluğunu yapıyor diye eleştirmenize hiçbir gerekçe yok. Çünkü aynı koyunluğu siz de gösteriyorsunuz. O yüzden de bizi takip edenler, samimice takip edenler neyi bilir? Biz ısrarla kendi videolarımızda da olsun, katıldığımız programlarda da olsun neyi söyleriz? Asla ama asla Türkiye'de Türkiye'nin geleceğini düşünüyorsanız partizan olmayın diyoruz. Hiçbir şekilde kutuplaşmayın diyoruz. Kutuplaşıp partizan olduğunuz süre boyunca karşılaşacağınız muamele tamamen bölünmüş bir Türkiye'den başka bir durum olmaz. O yüzden bakın şu anda bile İran-İsrail çatışması ve savaşı var değil mi? Bu savaşla alakalı bile çıktık biz ne dedik Türkiye'de? İlk defa işte bunları söylemek bize nasip oluyor nedense. Yani niye? Çünkü diğerleri araştırmacı değil, analistçi değil, stratejist değil. Bunların tamamı nakilci.
Yabancı basında olan olayları sözde kendi araştırmasıymış gibi alıyor, buraya Türkçe olarak kendisi servis ediyor. Bu nakilcilik demektir. Araştırma yok. Stratejist, yani zihinsel anlamda ulan ne oluyor edeyim falan filan deyip o onu yaptıysa biz bunu mu yaparız vesaire deyip düşünmüyor. Yani bir strateji üretemiyor karşılığında ama yani bir tavsiyede bulunamıyor diyelim. Ama ne yapıyor? Kendini bu etiketlerle tanıtmaya çalışıyor. Bu da komedi ama Türkiye'nin kaderi bu. Yapacak bir şey yok. Türkiye komedyen yetiştirir. Siyasi anlamda, yazar anlamında komedyen yetiştirir. Bu diğer gördüğünüz kişiler de işte komedyenlerdir. Başka bir şey değil. Komiklik yapmaya çalışan arkadaşlardır. Ama siz onları sözde stratejist diye tanıyorsunuz. Olur mu öyle bir şey? İran, İsrail Savaşı'nda bile biz ne diyoruz? Evet, İran'ın Molla rejiminin Türkiye tarafından en kısa sürede değiştirilmesi lazım. Türkiye bu konuyla alakalı adım atmadığı süre boyunca bölgede emperyalistler dediğimiz Amerika'nın, İngiltere'nin oyunları hayata geçiyor. Bu oyunların hayata geçebilmesi için de facto olarak İran'ın Molla rejimi düştü. Ama fiili anlamda Molla rejiminin düşmesiyle alakalı planlanan zamanın on üç on beş yıl sonra gerçekleşeceğini planladılar diyoruz. O sürece doğru götürecekler diyoruz İran'ı. Ama biz diyoruz ki o sürece kadar bekleme. Çünkü o sürece kadar sen beklersen İsrail'in bölgede oluşturmak istediği Avrupa vari bir, yani NATO vari bir Orta Doğu NATO'su kurdurmak istiyor. Orta Doğu NATO'su kurdurduğu an zaten İran'ın da Molla rejimini resmi anlamda düşürecek. İran'ı vaatlerle kandırmak ve oyalamak anlamında Orta Doğu NATO'suna bile dahil etmeyi teklif edecekler diyoruz. Biz bunu üç yıldır, iki yıl önce, üç yıl önceden beri anlatmaya çalışıyoruz. O dönemlerde gülüyorlardı. Yok artık İran, NATO falan ne alaka diyorlardı ama şimdi geldiğimiz konumlar itibariyle az çok görmek isteyen ya da görebilen diyelim sürecin nereye doğru gideceğini biraz daha belirginleştiğini fark edebiliyor. Ama diğerleri hala uyumaya devam ediyor. Çünkü neden İran'ın Molla rejiminin düşmesi lazım diyorduk biz? Hürmüz Boğazı'nın kontrolü İran'ın tek elinde olamaz diyoruz. Çünkü İran'ın tek elinde olduğu süre boyunca Türkiye'nin sözde B planı demiş olduğu küresel ticaret yolunun kalkınma yolu projesi hayata geçemez diyoruz. Zaten geçirmeyecekler diyoruz bu projeyi. bin iki yüz kilometrelik demir yolu hattı ve işte otoyol hattını bize inşa ettirmeyecekler. Çünkü hali hazırda bile kırk üç kilometrelik Zengezur koridorunu bile bize yaptırmayanlar bin iki yüz kilometrelik yolu zaten yaptırmaz. Türkiye'de burada bununla alakalı oyalıyor dedik İngilizler. E bakın Bu oyalamayla alakalı bir de Türkiye nereye gitti İngilizler? Sözde terörsüz Türkiye, barış süreci iki, demokratik açılım iki süreçlerine kadar bizleri getirdiler. Bakın şunlar çok mu tesadüf oluyor? Amerika'nın yeni Türkiye Büyükelçisi Barak İzmir'de bir işte sözde çarşı ziyaretinde bulunuyor. Anadolu Ajansı muhabiri onunla röportaj yapıyor. Bu röportaj sırasında Barak ne diyor? Kendisi Lübnan asıllı. Dedesine bakarsan Osmanlı torunu yani şimdiki Barak. Hani bizim şu Osmanlı sevdalıları var ya, onlara sesleniyoruz. Bak Amerika bölgede bize göre, değil mi? Yani bizim geçmişimizle, tarihimizle bağlantılı olan bir kişinin torununu, yani Osmanlı torunu diyebileceğimiz bir kişiyi büyükelçi olarak buraya atadı. Bu adam röportajında ne dedi? Kısa özetliyoruz hemen. Os- Türkiye Osmanlı'daki millet anlayışını geri getirmeli dedi. Yani millet anlayışını geri getirmekten kastı ne? Kürtlere özellik verin diyor kardeşim. Daha da ötesi Kürtlere bölgede, yani ülkenizde federasyona gidebilecek olan eyalet sistemini getirin diyor. İşte bunun için de anayasal değişikliğe ihtiyacınız var diyor. E bakın resmi anlamda yeni atanmış olan Türkiye'ye gelen A B D Büyükelçisi bunu açıklıyor. Bu açıklamadan sonra tam anlamıyla bir ev ödevi vermiş oluyor bir kere daha Türkiye'ye. Bu açıklamanın bir iki gün sonrasında MİT Başkanı dediğimiz İbrahim Kalın Irak bölgesel Kürt yönetiminin olduğu yere, yani Irak'ın kuzeyindeki Kürdistan coğrafyasına gidiyor. Oradakilerle konuşuyor, anlaşıyor. Artık hangi garantiyi verdiyse iki gün önce gidiyor İbrahim Kalın orada bu görüşmeleri yapıyor. Artık hangi garantileri verdilerse o garantilerden de memnun olan Irak Kürdistan yönetimi Türkiye'deki sözcüsü olabilecek olan dediğimiz DEM Parti'nin sözcülüğünü yapan Ayşegül Doğan ağzından basın toplantısında bugün neyi açıklıyorlar? Önümüzdeki bir hafta içerisinde İran kuzeyinde tarihsel bir an yaşanacak diyor. Ve bu tarihsel anın ülkemize vereceği zararlar konuşulmasın diye, yani muhalif medya tarafından dillendirilmesin diye bugün itibariyle, yani cuma itibariyle muhalif kanalların tamamına on günlük karartma cezası getiriliyor. Halk T V'ye, Sözcü'ye, Tele bire, K R T'ye vesaire vesaire. Yani muhalif medyanın tamamına ekran karartma cezası geliyor. Ne zaman geliyormuş? Tam da bu tarihi bir an dedikleri anın açıklamasının yapılacağı dönemde.
Tarihi bir an ise bu ve bu andan Türkiye'nin de kazanımı olacak ise senin neyden çekincen var da muhalif medyanın karartılması kararını alıyorsun? E demek ki sorun var. Türkiye'nin geleceğiyle alakalı sorun var. O sözde tarihsel an dedikleri olayın açıklaması neyse, tabii ne olacağını biliyoruz. Ne olacak? Çünkü bölgede ne isteniyor? Türkiye üzerinden. Çünkü Türkiye bile ne dedi o Barak yine sözde yeni A B D Büyükelçisi? Bölgede dedi, Türkiye dedi derhal dedi İsrail'le anlaşmalı. Normalleşme sürecine gitmeli ve kendisine komşu olan diğer Müslüman ülkelerin de İsrail'le anlaşmalarını teşvik etmesi lazım. Burada arabulucu olması lazım diyor. Yani bölgede oluşturulabilecek olan Orta Doğu vari bir Orta Doğu NATO'sunun herhangi bir itirazla karşılaşmaması lazım. Bundan kaynaklı olarak bile geçen hafta İsrail'de neredeyse bütün billboardlara hangi afişler asıldı? Trump ortada, sağında ve solunda Orta Doğu'daki bütün ülkelerin liderleri var. Bunun içinde işte Selman var, Sisi var, Katar'ın, Bahreyn'in, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Suriye'nin bile yakın zamanda onu da burada göreceğiz dedi Trump çünkü. Onun da resmi var, Şara'nın da resmi var çünkü orada. Yani Fas liderinin bile resimlerini koymuşlardı ve oradaki billboardlardaki bu resmin altında ne yazıyordu? Abraham Shields diyordu. Peki Abraham Shields yani ne demek bu? İbrahim Kalkanı demek. Yani bu ne demek tam anlamıyla? Orta Doğu NATO'su demek işte. İbrahim Kalkanı. Peki İbrahim Kalkanı'nın arkasında Trump ve Trump'ın yanındaki Orta Doğu'daki ülke liderleri varsa bu kalkan kime karşı kalkıyor demektir? Çünkü kalkanın arkasında Türkiye yok. Ama kalkanın önünde o zaman kim var demektir? Türkiye var demektir. Demek ki oluşturulabilecek olan bir İbrahim Kalkanı veya Orta Doğu NATO'su dediğimiz bir NATO-vari sistem kime karşı operasyon yapmaya hazırlanacak? Türkiye'ye karşı. E Türkiye neden o zaman burada Amerika'nın vermiş olduğu görevleri gerçekleştirmek üzere sahada adımlar atıyor? Bazı arkadaşlar da çıkıyor, açıklamalar yapıyor. Neymiş efendim? İşte önümüzdeki Temmuz ve Temmuz'dan sonraki dönemlerde iki bin yirmi altıda dahil olmak üzere büyük güçler, dünya yöneten ülkeler Türkiye ile mücadele edecekmiş ama Türkiye galip gelecekmiş ve artık o engeli aşacakmışız vesaire deniliyor. Yahu böyle bir yol haritası var mı? Tamamen teslim olmuş bir iktidar. Tamamen iktidar eliyle, yani Amerika'nın verdiği emirlerle yasaya, yargıya, yürütmeye her türlü emirler verilerekten, değil mi? Yargıda çok ciddi bir stres birikimi oluşturmuş olan iktidar Alabildiğine ana muhalefet liderine işte dokunulmazlığını kaldırma, işte diğer sebeplerden dolayı da bütün Avrupa Birliği ile uyumlu olacak olan ana muhalefetteki liderlerin içeriye alınması, itibarsızlaştırılması gereken süreçleri başlatmıyorlar mı? Başlatıyorlar. Yani bir bakıma tam anlamıyla bölgede Amerika'nın bütün istek ve taleplerini oluşturacağım diyen iktidar burada ana muhalefete de dizayn ediyor. Yani bu kadar emir eri olmuş olan bir yönetimin nasıl olacak da süper güçleri bölgeden uzaklaştıracak gibi bir niyeti olabilir? Bakın yapacak değil, niyeti bile yok diyoruz zaten. O yüzden kimse bu konularla açıklama yapan insanlara itibar etmesin. Bunlar asla doğruluğu yansıtmıyor. Çünkü Türkiye hali hazırda eğer ki emperyalistlerle mücadele edip ve onları alt etmekte istiyorsa en önemli ve en hızlı bir şekilde hangi müessesesini ayağa kaldırması lazım? Ekonomi. Biz ekonomik anlamda bağımsız değiliz ki nasıl kafa tutacaksın? Bir dünya borcumuz var. Bu borçlarımız kime? O sözde kurtulacağız diye anlattıkları süper güçlere, küresel güçlere. Yani küresel güçler, dünya yönetenler dediğimiz kişilere. E senin ekonomin zaten çökük bitik halde. Kendi vatandaşına olması gereken asgari ücreti bile veremiyorsun. Neden? Çünkü ciddi anlamda senin üretim fiyatlamanı kıran, yani iş gücü maliyetini kıran Çin var, Hindistan var, Pakistan var, Endonezya var, en yakın coğrafyanda Mısır var. Sen bunların bile bu üretim maliyetlerinin düşürülmesine dönük operasyonunu yapamıyorsun. Sonra gelip diyorsun ki küreselcilere, dünya yöneten süper güçleri alt edecekmişiz. Ya bu masalı bize anlatmayın. Bu masalı bize anlatmaya devam ederseniz biz de isim isim vere vere sizleri ifşa etmeye başlarız. Yeter çünkü. Bakın zaten milletimiz darboğazda. Halk olarak, yani bireyler olaraktan insanlar kendi faturalarını ödemekle ciddi zorluklar yaşıyor. Ve hatta İran'da yaşanan meselelerden dolayı bile Türkiye-İran arasındaki sınır kapıları, gümrüklerde öyle tarihi eser kaçakçılığı yapılıyor ki şimdi bizi konuşturtmayın. O gümrükte rüşvet alanların kimler olduğuna kadar açıklarız. Yani o gümrük kapılarında muhafızlık görev yapanların kimlerle bağlantılı olduğunu, İran'dan kaçırılan tarihi eserlerin ülkemize o gümrük muhafızlarının göz yummasının ne kadara patladığına kadar açıklarız. Ya neden oluyor bu göz yummalar, paralar? Çünkü zaten bitik haldesin. Bitik halde olduğun için herkes her yerden illegal anlamda kayıt dışı nasıl parayı ben götürürüm derdine düşmüş. Denetleme de yok. Çünkü niye herkes payını alıyor? Denetleyecek olan da payını aldığı için tamam abi boş ver diyor. Görme diyor, geçir diyor. Biz olacak olan parayı alalım, geçelim, gidelim diyor. Şimdi bölgede yaşanan sorunlar buna da sebebiyet veriyor.
İklim krizi dediğimiz olay, iklim kanunu da geçti meclisten. Bunlar niye oluyor? Mecbur bırakıldığımız için. Çünkü gücün yok. Bunlarla mücadele edecek olan gücün yok. En önemli argümanın, silahın ekonomi, yani para, paran da yok. Paran olmadığı için zaten sen yeterli olan itirazı, eleştiriyi veya ittifak ağını kuramıyorsun. Parası olan kim? Tartışmasız, karşılıksız para basan kim? Amerika. Çin nereye bununla baş edecek ya? Kafanız mı güzel sizin? Çıkıyorlar bize diyorlar ki Çin geliyor, Çin geliyor. Lan kaç kere anlatacağız? Çin bitik bir ülke kardeşim. Bitik istediklerinde bak Trump bile şimdi Temmuz ayında tekrardan o vergileri uzatmıştı. Vergilerin yansıma oranını ertelemişti. Şimdi erteleme dönemi bitti. Tarih geliyor sekiz Haziran, sekiz Temmuz. sekiz Temmuz'dan sonra ben artık ertelemeyi düşünmüyorum diyor. Yani yine çok ciddi anlamda dünya bir anda yine hangi söylemlerle baş başa kalacak? Ekonomik savaş, ticaret savaşı, bunlarla yine baş başa kalacağız. Yani Çin'i bu anlamda çok rahat istediği zaman köşeye sıkıştırıyor Amerika. Ama bizim de işte yan daldan diyelim Amerika ile en azından bu politikada birleşmemiz lazım. Bak oradan destek alalım demiyoruz. Bunu yanlış anlamayın. Bağımsızlığımızı düşünüyorsak bu konuda Amerika ile işbirliği yapmamız lazım. Neden? Çin'i bölemezseniz, bakın Çin'i bölemezseniz, Hindistan'ı bölemezseniz, Endonezya ile ticari antlaşma yapamazsanız, Mısır'la gümrük antlaşması yapamazsanız Türkiye'deki iş gücünü maliyet anlamında karşılayamazsınız. Türkiye'deki sanayiciyi oralara gidip fabrika kurmasını engelleyemezsiniz. Şimdi o zaman senin yapman gereken ne? Hani sözde Türkiye'nin kadim Türk devlet aklı var, aksakallısı var değil mi? Falan falan böyle akıllıları diyoruz biz onlara değil mi? Bunlar var. Bunlar nerede? Bunlar bir yerlerdeyse gidin buralara operasyon yapın. Buralardaki iş gücü maliyeti yerlerde. Bunların biraz olsun toparlanabilmesi için o ülkelerin kendi içinde oyalanması lazım. Zaman harcamaları lazım. O ülkeleri bölmeniz, rejimlerine dönük operasyonlar yapılmasını desteklemeniz lazım. Neredesiniz? Saçma sapan yerlerdesiniz. O yüzden bakın bunlar hiçbir tesadüf değil. Oba, ya Barak, Barak dediğimiz kişi burada açıklama yapıyor. Hemen arkasında İbrahim Kalın Irak'a gidiyor. Orada garantiler veriliyor. Garantilerden demek ki en önemlisini biz federasyona gideceğiz. Federasyona gideceğimiz için sizler de rahat edeceksiniz. Irak federasyona gidecek, Suriye federasyona gidecek, Türkiye federasyona gidecek. E zaten Amerika'dan gelen emirler bunlar. İngiltere dolaylı olarak bunları istiyor. O yüzden de bunları yapın deniliyor bizlere. Bizimkiler de diğer olması gereken egemenliğimizle alakalı kriz noktalarına bir çözüm üretmiyor. Aldığı emri uygulamaya çalışıyor. Olayın aslı budur.
Total olaraktan bakın C H P'de yaşanan sorun ister istemez küresel bir organizasyonu da karşımıza getirmekte. Sizler bu küresel olayın Türkiye'deki çatışmasını göremezseniz o zaman sadece sen dersin ki Erdoğan C H P operasyon yapıyor. Yahu Erdoğan kim? Erdoğan bu gibi işte parti yönetimlerine, parti liderlerine operasyon yapabilecek olan güçte değil. Bak güçte değil derken kişiyi küçümsemek, aşağılamak için söylemiyoruz. Her operasyonun bir maddi yaptırımı var çünkü. Bize dönüşü bunların maddi anlamda zararları var. Bunun altından kalkabilmek için parası olandan destek alabilmen lazım. Zaten destek alamıyorsun. O yüzden de parası olan sana emir veriyor. Sen onu yapmak zorunda kalıyorsun. Türkiye'de özellikle C H P'de yaşanan sorun dışarıdan kaynaklanan bir sorundur. O zaman görev kimin diyoruz? C H P'li seçmenin. Hadi bakalım siz okumuş adamsınız ya, entelektüelsiniz ya, dünyayı gezmiş, dolaşmış, dünya siyasetini takip eden insanlarsınız ya. Hani böyle birilerine, özellikle AK Parti seçmenine tepeden bakıyorsunuz ya, onlar koyun falan diyorsunuz ya. Hadi bakalım siz koyun değilseniz çıkarsınız, partinize sahip olursunuz ve ne İmamoğlu dersiniz, ne Mansur Yavaş dersiniz, ne Özgür Özel dersiniz, ne de Kemal Kılıçdaroğlu dersiniz. Biz bunları istemiyoruz kardeşim. Bunlar mandacı kafacı dersiniz ve bunların haricinde içeriden Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını, egemenliğini düşünen aha bu arkadaş var, biz bunu istiyoruz diyerekten partiye baskı kurarsınız. Öyle gidip de kafanıza göre sizin önünüzde parlatılanlara tav olmazsınız. Hadi okumuşsunuz. Hadi görelim ne kadar okumuşsunuz, ne kadar cahil değilsiniz. Çıkın yapın bunu. O zaman biz de diyelim ki o C H P seçmeni gerçekten masaya yumruğunu vurdu deriz. Taşın altına elini koydu deriz ülkesi için. Hadi bakalım yapabilecek misiniz, yapamayacak mısınız? Çünkü sizler bile bu gibi zor anlara geldiğinizde kolayı seçiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ülkeyi terk ediyorsunuz. Lan bu mudur Atatürkçülük? Bu mudur ülkeye sahip çıkmak? Bu mudur vatan aşkı? Zoru görünce kaçmak. Hadi bakalım sizin de göreviniz bu. Ne kadar yapacaksınız? Hep beraber göreceğiz. Tarih bunları yazacak ama bunları da asla unutmayın diyoruz. Ve daha sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.